Sevgili arkadaşlar merhabalar. Kantaron yağı nasıl süzülür? Bu videomda size bunu göstereceğim. Kantaron yağımız evet 50-60 gün civarında güneşin alnında bekledi ve süzme zamanı geldi. Şimdi süzme zamanından önce ben arkadaşlar bir ay daha kapalı mekanda kantaron yağımı bu 3 kiloluk kavanoz içinde beklettim. 2 aya yakın güneşte bekledi. Bir ayda kapalı mekanda bekledi arkadaşlar. Bakın kantaron yağlarımız kıpkırmızı. Müthiş bir albenisiyle bakın diğer taraf görünmeyecek derecede kaliteli bir yağ oluşumu gerçekleşti. Bakın şu bordo görüntüye müthiş bir kantaron yağı oluştu arkadaşlar. Ben kantaron yağının önce kavanozlara direkt döktüm. Çünkü o zaman süzgeç gerekmiyor. Direkt dökerken süzgeç gerekmiyor. Üzerindeki ve dibine yakın bir miktarda kantaron yağını süzünceye kadar arkadaşlar kavanozlara koyabiliriz direkt süzgeç kullanmadan. En son şişeyi ters çevirip altına iki tane arkadaşlar uzun çubuk koydum. Bir de altına kapak koydum. Kapağı dolduracak kadar 3 gündür arkadaşlar yaklaşık olarak burada kapağı doldurmaya yakın süzüldü. Bakın neredeyse yapraklar kuruyacak derecede yağı süzüldü. Benim böyle bir süzme yöntemim var. Bunu sizinle paylaşmak istedim. En son kantaron yağının dibi yani damlasına varıncaya kadar yapraklarından süzme yöntemim bu arkadaşlar. Damlaya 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 en son hiçbir damla kalmayıncaya kadar yapraklarda bu şekilde süzdüm. Hani garantiye almak için dışına da tencere koydum ama çok şükür dışına taşmamış. Ben şimdi bunu tekrar şurada kavanozunda kalan miktarı doldurmak için kullanacağım. Bu şişe sanırım 4 kiloluk, yani 1 kiloda yaklaşık şey var, kantaron yağı var içinde. 3 kilo yağ koymuştum. İçine 3 kilo yağımı tekrar arkadaşlar geriye kantaron yağı olarak almış oldum. Yani ne yağ koydum? Zeytinyağı koydum. Kantaron yağı olarak bana Cenab-ı Rabbimiz fermente ürünü iade etti kantaron yağı olarak. Videomu arkadaşlar beğendiyseniz ve diğer videolarımı da desteklemek için kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Lütfen yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.